Küfrümü süsleyip mısra eyledim. Yar yoluna düştüm, aman bekledim. Sensiz harabeye döndü eski heybetim. Bu benim isyanımdı, şiir sandınız. Yürekten çıkan yangını söndürmeye yetişmez oldu gözlerim, içim çığlık çığlığa. Lakin dışarıdan duyurmuyor sesim. Hastane köşelerinde oturdum, elimde bir resim, bu benim isyanımdı, şiir sandınız. Yaktılar, yıktılar, viran ettiler. Bir ömür yetmez diyenler çekip gittiler. Gönül tahtını beğenmeyenler saray istediler. Bu benim isyanımdı, şiir sandınız. İnsan acısına sarılıp uyurmuş, rüyasında ise yâri görürmüş. Başkasına güldüğünü görmek inan ölümmüş. Bu benim isyanımdı, şiir sandınız.
Bu gönül beni de anlamıyor. Gidesim gelince durduruyor. Bu yara yeri görünmüyor. Acıyor, acıyor, acıyor. Bu yara yeri görünmüyor. Acıyor, acıyor, acıyor. İyi değilim, üşür ellerim. İnce bir sızı durur şuramda. Ne kadar uzak, ne kadar uzun, kaç kere ölüme de kavuşmak.
Sevmek derdine düşüp unutmuşuz sevilmeyi. Mutlu etmek çok kolayken sen reva gördün bana üzülmeyi. Dilerim Allah'tan sen görme benim gördüğüm zulümleri. Bu benim duamdı, şiir sandınız. Birkaç şişe serum, yüzlerce kutu antidepresan. Hiçbirine ihtiyacım yoktu. İyileşirdim ben galip, gelip de bir kez sarılsan. Bıkmadan toparlardım inan. Sen benim gibi dağılsan, ben aşıktım, deli sandınız. Bir gün gelip ölüm çalacak kapımı. Kağıtlara yazdım dinmek bilmeyen acımı. Benim ismimi duyunca silen olmasın gözyaşımı. Ben deliyim, şiir sandınız.